Ben senden koca bir yalan dinledim. Gerisinin bir önemi yoktur artık.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dokuzuncu bölümü merakla beklenilmekte. dokuzuncu bölümde Şam Sarayı'ndan ayrılacak olan Selahaddin, Serhat gazileriyle beraber bir yandan Haçlılarla bir yandan da Haşhaşilerle savaşacaktır. Uzun süredir öldü bilinen Gabriel sekizinci bölümde ortaya çıktı. Dağın Efendisi Gabriel'i kurtararak onu kendi safına çekmeyi başardı. Selahaddin'den intikam almak için hamlelerde bulunacak olan Gabriel, Dağın Efendisi ile birlikte hareket edecektir. Zengi Sarayı'na sızmayı başaran Dağın Efendisi Sultan Nurettin'e karşı Melek Nusrettin ile çeşitli hamleler yapacaklardır. Bu sezon sonlarına doğru Sultan Nurettin'in suikast sonucunda öleceğini düşünüyoruz. Sultan Nurettin'in ölmesinden dolayı devletin başına Selahaddin geçecektir. Ayrıca tahminimize göre Melik Nusrettin'in devletin başına geçmek için yapacağı hamlelerden dolayı yakın zaman içinde Nusrettin Selahaddin tarafından öldürülebilir. Selahaddin Sultan Nurettin'in oğlu olmadığını öğrendikten sonra yıkıldı. Peki Selahaddin ve Sultan Nurettin'in araları ne zaman düzelecek? Tahminimize göre üç bölüm içinde Sultan Nurettin Selahaddin'in neden onun oğlu olarak aldığını belirtecektir. Ardından Selahaddin yapılanların devlet için olduğunu anlayacak ve Melik Selahaddin ile Sultan Nurettin'in araları gene eski haline dönecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Melik Selahaddin ve Süreyya'nın arası başta kötüydü. Daha sonrasında her ikilinin arası düzelmişti. Sezon sonlarına doğru Melek Selahaddin ve Süreyya arasında evlilik yaşanılabilir. Evlilik yaşandıktan sonra ikinci sezonda Selahaddin'in hedefi Kudüs'ü fethetmek olacaktır. Tahminimize göre Süreyya Kudüs fethinde Selahaddin'in yanında yer alacaktır. Ayrıca Süreyya'nın babası Mansur da kısa süre içinde ölerek kadrodan ayrılacaktır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.